Pamukova Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz.
Toplantıyı sevk idare etme yetkisini bizlere verdiğiniz için divanda bulunan başkanlarım ve şahsım adıma teşekkür ederim.
Biz bütün vatandaşımıza seçimde oy versin vermesin çok önemli değil. Herkese eşit mesafede olalım, saygılı olalım ki saygı bekleyelim. Seçilecek oda başkanımıza şimdiden aynı üslubu ve usulü takınmasını buradan tavsiye ediyorum. Evet başkanım, esnafımız için ne yaptık? Biliyorsunuz pandemiden beri ilçemizde festival yapamıyorduk. Pandemiden sonra bir ara vermiştik. Seçimden sonra dört tane festival yaptık. Çilekli'de ve merkezde ikişer tane festival yaptık. Bu yıl Çilekli Festivalimize otuz yedi bin vatandaşımız cumartesi gün katılmış, kırk iki bin vatandaşımız pazar günü katılmış. Artık teknoloji var. Arkadaşlar bunu yapay zekayla Sakarya Üniversitemizden destek alarak saydırdılar, merak ettiler kaç vatandaşımız katılacak. Pazar günü kırk iki bin vatandaşımız katılmış. Gerçekten esnafımıza da büyük katma değer sağladı. Biz arkadaşlar vasıtasıyla bir araştırma yaptık. Sadece tezgahlardan ilçeye giren para on iki milyon lira. Arkadaşlar iki gün içinde bu ilçeye on iki milyon lira para girmiş. Ve bu en direkt olan. Bu yıl festivallerimizi hep beraber üçer gün yapacağız. Bizim ilçe kaymakamımız, ilçedeki siyaset, siyasi arkadaşlarımız, aktörlerimiz, oda başkanlarımız hepsiyle pozitif bir birlikteliğimiz var.
Seçimlerde de söyledik. Birlikte rahmet var. Ayrılıkta azap var. Ayrı olursak ayrı düşeriz. Ben kesinlikle şunu söylemedim. Ya biz onlar doğru yapsa da biz buna doğru demeyiz. Bu yanlış bir yaklaşım. Evet, doğru yapana, memleket için hayırlı bir iş yapana haklısın, doğru yapıyorsun, çok güzel, devam et, biz nasıl destek olabiliriz demek düşer. Esnaf arkadaşlarımızla beraber, Pamukova'nın bütün sivil toplum kuruluşlarıyla beraber barışık olacağız. Buradan da adaylara şimdiden peşinen söylüyorum. Darılacak olan varsa listesini geri alsın. Seçimden sonra dördünüzle beraber fotoğraf çektirmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kırgınlık istemiyorum. Seçilen başkan, seçilemeyen adaylar birbirine yan bakarsa ben de onlara yan bakarım, peşinen söylüyorum. Ben bu ilçede negatif bir enerji istemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi belediye meclis üyemiz de burada. Abi sen de hoş geldin. Kendisiyle de gerçekten uyumla çalışıyoruz. Ben uyumlu bir ilçe istiyorum. Kavga gürültü istemiyorum. Kavga gürültü dedikodu edecek adamın Pamukova'da işi yok arkadaşlar. Ben seçilecek başkanıma, yönetimine şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah kardeşlik, barış ve sevgiyle bir seçim atlatırız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Bu zamana kadar Pamukova Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na emek vermiş, alın teri dökmüş Ali Erdikmen, Tevfik Avcı, Mustafa Toköz başkanlarımıza Allah'tan rahmet gani gani diliyorum. Burada tekrar yaşayan Sabri Günay Başkanım, Fahrettin Türköz ve İbrahim Varoğlu başkanlarıma da uzun, sağlıklı bir ömür diliyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde kim kazanırsa kazansın, Pamukova kazansın sloganıyla çıktığımız bu yolda ben de aday oldum. Adayların içinde en genç aday ben gözüküyorum ve benim herhalde, başka da yok. Birliğimizin, bütünlüğümüzün, kardeşliğimizin devamı için Allah nasip ederse seçimin sonunda kazanan kim olursa olsun Pamukova sloganıyla yola çıktığımız dört adaylı bir seçimde burada Sabri Başkanıma, muhtarımız Hüseyin Özkan'a, Taci Demir abime seçim sürecince hiçbir kırıcı etki yapmadan seçim sürecini geçirdikleri için huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Oyunu istemediğim üç abim var. Müsaade ederseniz huzurlarınızda oylarına talep olduğumu dile getirmek istiyorum. Sabri Başkanım, üç dönem size geldik, oy verdik. Huzurlarınızda, hazırın huzurunda oylarınıza talip olduğumu belirtiyorum. Hüseyin Özkan muhtarım, Allah nasip ederse muhtarlığınızı da layıkıyla yaptığınızı düşünüyor. Buradan oyunuza talip olduğumu belirtiyorum. Taci Demir abim, Allah nasip ederse senin de oyuna talip olduğumu belirtiyorum. Bu sürede beni güzellikle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben bin dokuz yüz yetmiş beşten iki bin on beş yılına kadar esnaflık yapmış bir babanın oğluyum. Gençlik yıllarımı sanayide usta İsa Ülker abimin yanında çalıştım. Onun yanında yetiştim. Ona bu konuda buradan dua etmek istiyorum, duacıyım.
Çıraklığın, ustalığın ne olduğunu iyi bilir. iki bin on beş yılında baba mesleğini devraldım. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde muhtar adayı oldum. iki bin on dokuz yılından beri Merkez Elpelek Mahallesi'nin muhtarlığını yapmaktayım. Pamukova'mıza ve bütün esnaflarımıza hizmet vermeye her daim yönetimim ile beraber hazırım. Aday arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Saygı ve sevgilerimle Allah'a emanet olun.
Ben Taci Demir, Pamukova'da büyüdüm. Evli ve üç çocuk babasıyım. yirmi beş yıldır sanayi esnaflığı yapmaktayım. Mesleğimi babamdan, babam babasından, ben de babamdan devraldım. İnşallah benden sonra da çocuklarım devralacak. Tarım sektörüne yıllardır bıkmadan, usanmadan var gücümüzle destek olduk. Neden Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan adayı oldum? Birinci niteliğimiz kardeşlik, adalet ve dayanışmanın temellerini hep birlikte atmaktır. Biz Esnaf Odası Başkanı olma aşığı değiliz. Biz her zaman, her daim hizmet aşığı olduk ve her zaman hizmet aşkıyla yürüyeceğiz. Esnafımızın kalitesini, değerini en zirveye taşımaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Geçmişten bugünümüze ateşi sönen, kıvılcımı bile kalmayan esnaf odasının ateşini yakmaya hazırız her daim. Okumak, araştırmak, uygulamak önceliğimizin arasında kısacası fedakarlık ve özveri ile yolumuza devam etmek istiyoruz. Yapacağımız her türlü fiili işlerde bir esnafımızın fikrini alarak yola çıkmak istiyoruz inşallah. Bu seçim sürecinde kimseyi kırmamaya, üzmemeye çok dikkat ettik.
Hepiniz kongremize hoş geldiniz. Değerli Haziran, sizler de hepiniz hoş geldiniz. Kongremize katıldığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kongremiz Pamukova'mıza hayırlı olsun. Aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Çok lafı uzatmamıza gerek kalmadı. Seçim süresimiz biraz kısıtlı. Hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Koy koy, sen de koy. Sen önemli değil kimin koyduğunu. Hem o karavana hem o karavana koy.